Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormanda yürüyüş videosu çekeceğiz. Yanımda kardeşim, amcam, köpeğim ve babam var. Evet, ekip burada da. Şimdi yürüyüş yapacağımız yere gidiyoruz. Videoya geçelim.
Bir tane kızak bağlayalım bizi çekelim. Olmaz. Bir balıkçı gibi olmuş çapullar böyle. Bir de balık çırağı olsun, olmaz mı?
Evet arkadaşlar, ormanda gördüğünüz gibi bir tepeye tırmanıyoruz. Burada çok güzel ağaçlar, çok güzel yapraklar var. O yüzden buraya geldiğim için çok mutluyum. Gördüğünüz üzere ağaçlar da çok güzel. İlkbahar ayında olmasak da yine de çok güzel yani.
Evet, şurası çok güzelmiş.
Burası güzel. Buradan devam edelim.
Miraç, bu ağacın adını biliyor musun? Sedir diyorlar, bak çok güzel.
Evet, çok güzel bir ağaç. Gördüğünüz gibi.
Sedir ağaçlarının içinde ilerleyelim.
Yoruldum. Ne tarafa doğru gidelim? Buradan. Arkadaşlar siz oturduğunuz yerden seyrederken biz yoruluyoruz. Yani sizin için zorlu yollarda bir video çekiyoruz. Arkadaşlar köpeğimi de gezdiriyorum. Köpeğim de uzun zamandır çıkmıyordu dışarıya. Genelde böyle bahçede kalıyordum. Hem ona da iyi geldi. Bu doğal manzarayı görmek herkes için iyidir.
Arkadaşlar biraz sizden ormanın yerini göstermek istiyoruz. Mesela burası bizim ev. Yaklaşık 20 kilometre sonra da burada Şehitler Ormanı var.
Şehitler Ormanı.
Biz şu anda neredeyiz?
Biz şu an şurası aşağısı olsun, burası da tepesi olsun.
Biz şu anda
Biz buradayız. Dağ tepeleri var.
tepesindeyiz.
Evet, burayı beğendiniz mi?
Çok.
Evet, çok güzel bir yer.
Ormanda trekking yapmak güzel mi?
Evet.
Çok güzel, size de tavsiye ederim.
Bir de şu manzara. Bu manzarayla karşılaşıyoruz.
Eğer şehrinizde orman varsa çabucak gidin bence.
Peki ormanlarımızı gelecek nesillerimize aktarmak için ne yapmamız gerekiyor?
Ormanları temiz tutmamız lazım.
Mesela şurada gördüğünüz gibi pet şişeleri doğaya atmamalıyız. Evet arkadaşlar, bir saatlik yürüyüşümüzü tamamladık. Şimdi gördüğünüz üzere arabalar geçiyor. Biz de arabamıza binip evimize gideceğiz. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Zildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.